Herkese merhabalar, Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bol rezeneli, tavuklu muhteşem bir fırın yemeği tarifiyle geldim. Öncelikle yarım kilo doğranmış tavuk etlerimi geniş bir kabıma alıyorum. Üzerine yarım limonun suyunu, bir yemek kaşığı soya sosu, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tavuk baharatı ve bir tatlı kaşığı kekiğimi alıyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Üzerini kapatıyorum ve bir saat buzdolabında bekletiyorum. Dinlenmiş olan tavuk etlerimi fırın tepsime alıyorum. iki adet yıkayıp temizlemiş olduğum taze rezenemi kökleriyle birlikte doğruyorum ve tepsime alıyorum. Bir adet kapya biberimi ve iki tane yeşil biberimi yine aynı şekilde temizliyorum ve küp küp doğrayıp onları da tepsime alıyorum. Bir adet soğan, üç diş sarımsağımı yine aynı şekilde küp küp doğruyorum. Yarım paket mantarlarımı, patateslerimi, Ve en son iki adet havuçlarımı da yine aynı şekilde doğruyorum ve tepsime alıyorum. Sosumuz için yarım su bardağı soğuk suyumu kabıma alıyorum. Üzerine birer tatlı kaşığı pul biber, kırmızı toz biber, tuz, zeytinyağı, kekik ve karabiberimi ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıp sebzelerimin üzerine döküyorum. Ve hepsini güzel bir şekilde karıştırıyorum. Üzerlerine çeri domatesleri koyuyorum. Bir adet ıslatmış olduğum fırın kağıdı ile tepsimin üzerini kapatıyorum. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına pişmeye veriyorum. Yemeğimizi fırından aldım. Gerçekten muhteşem gözüküyor arkadaşlar ve hemen sıcak sıcak servis tabağıma alıyorum. Ben daha önce yanına pilavımı da hazırladım. Gerçekten muhteşem bir menü oldu. Bugün bol tavuklu, bol rezeneli muhteşem bir sebze yemeği hazırladım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.